Kaç gün sürer iyileşmesi?
Fazla sürmez ya, böyle 3-4 gün toparlar.
10 gün sonra falan ava çıkar mı yine bu hayvan?
Tabii tabii çıkar.
Ha, tamam.
Nereden geldiniz?
Biz Yalovalıyız.
Yalova'da.
Yalova'dan.
Şeyde yukarıda şeydeydik, yayladaydık. Delmece'de. Oy. 9 senelik arkadaşım benim o.
9 yaşında.
9 yaşında. Tamam abi.
Hemen direkt döküyor ne varsa.
Bu şey vardı belediyede, tanır mısınız bilmiyorum. Zafer abi var.
Zafer?
O da avcı da o domuzcu.
O da var. Domuzcu.
Zaten
Eti alsa çok kötü olacakmış.
şuraları alacağım.
Hı hı.
Şimdi bu şekilde dikerse tutmaz.
Tamam.
Şimdi şuraları alıp yenilememiz lazım ki deri yapışabilsin.
Tamam.